Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Bebesi'nden Evren ve yanımda Buğra ve Taner'le Hunger Games oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Taner.
Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Dal ortaya dal, ortaya dal.
Kardeş, ortaya da pantolon kaptım.
Ay, hiçbir şey alamadım. Allah, öldürüyorlar.
Gelin gelin.
Abi ben kask ve zırh buldum.
Neredesin?
Buğra gel gel.
Geldim.
Kime kask atayım?
Bana gerek yok.
Buğra gel. Buğra.
Ben noob'um.
Gel.
Noob'um ben.
Gel bizim rotaya gidelim.
Aa.
Abi bana bir vurmuşlar.
Ha, arkana taş kılıcı var.
Abi yarım kalbim kaldı abi.
Geliyorum beyler.
Buğra sana chestplate'im var ha.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Abi aha sonunda şey çıktı. Abi çok fenayım ben, öleceğim.
Kanki şurada tier bir vardı, ben onu alacağım.
Kalkacağım filer, öleceğim ben.
Tamam, beni takip et.
Ha, bize doğru gel, bize doğru gel.
Ha tamam, ikinizin de yanındayım, gelin.
Parkur prosu derken şaşırdım.
Ka karşıyım bir tane diamond.
Diamond mı?
Ha.
Ben yukarı çıkıyorum.
Aynen, yukarıda da bir tane tier bir vardı. Hem de üç tane vardı. İnşallah taş kılıç çıkar üç tane. Geliyor mu?
Ben de video çekeli çok az oldu ya. İşte çok fazla oldu ya.
Daha demin video çekmedim mi Taner?
<laughs>
Çektim de abi işte. Bayağı uzun zaman geçti.
Ya ne kadar iğrenç şeyler çıkıyor. Karpuz çıkıyor abi.
Abi çıkamadım.
Karpuz mu? Karpuz. Karpuz çok işe yarar karpuz.
Yazın öyle. Ya ben yukarı çıkamadım.
Evet.
Beyler e, kime, kimde pantolon yok?
Bende hiçbir şey yok.
Ya abi.
Bende yok. Aha.
Tam zamanında zil çaldı.
Bak,
Beyler ben full setim.
abi ben yukarı gelemiyorum.
Tam.
Buğra senin yanına geldim. Sana şey atacağım. Gel.
Neredesin kanka? Ha,
Gel sana altı kask atayım kanka.
Ah. Oh.
Aha ben aşağı düştüm abi ya.
Oğlum siz nereye gittiniz lan?
geliyorum ya. Geldim geldim.
Ya
Beyler size zırhım var.
Aa, Buğra Buğra. Al ta taş balta.
Beyler çok fena zırhım var.
Yok kanka senin.
Al, yayıyorum ortaya.
Ay.
Neredesin sen?
Ha bu yukarıda.
Alın kim kime gelirse.
Taner.
Aa benim.
Pantul. Pantul. Aa, pantul.
Bana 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 bana. Aha chest plate. Buğra abi.
Beyler bir bakıyoruz şey çıkıyor.
Bende var kanka. Çek.
Diamond'la çubuk.
Abi şöyle chest var tamam.
Aşağı gelin beyler, bir yer biliyorum.
Abi bana altı.
Kimin pantolonu eksik?
Eğer bana doğru gelin.
Dur bir, benim hiç yemeğim yok abi. Dur.
Gel yemek atayım ben sana.
Gelin, burada bir sürü chestler var.
Abi ya. Bende set var şu anda.
Beyler taş kılıç. Iron pantolon.
Kim set ister dur.
Taner sana kılıcım var. Ama tahta.
Çocuğu ödev yapıyordu. Bugün gittim de
Tek kim lan?
Benim var.
duymazdan geliyor.
He.
Bilmem. Dün bir kere söylememle Defne oturuyordu orada on bire kadar, on bir buçuğa kadar ödev yapıyordu.
Dalın, dalın.
Oo! Demir chestplate.
Acaba
Abi ben burada adamları dalıyorum. Sen neyi düşünüyorsun ya?
Taner geliyorum hemen yardıma.
Lan. Taner.
Efendim baba.
bu da abi ya, abi ya, öğrenmiş abi ya, abi ya, Allah ne olur abi ya.
Hadi. Hadi oğlum. Kalk. Kalk Taner.
Ya hayır.
Ne hadi?
Bekle.
Kime diyorsun lan?
Bekle baba.
Kalk.
Arkadaşlar babam bilgisayarı kapatmamı istiyor ya. Dalın, adam geliyor. Ha.
Allah.
Beyler ben sizi kaçırdım.
Öldü.
Aha aldı Buğra'yı. Senin intikamını alacağım.
Al.
Aldım.
Ay.
Buğra'nın intikamını aldım.
Beyler sizi izliyorum.
Adamda hiçbir şey yok lan. Adam akıllı.
Al kanka al.
Bir şey sponsor olabilirsem olacağım. Puanım çok az. Neyiniz eksik?
Abi benim bir şeyim eksik değil artık.
Yemek var mı yemek?
Demir pantolon var mı oğlum fazladan?
Atıyorum işte ne varsa ne yoksa.
Demir pantolon diyor zaten.
Veya iron yollayacağım diyeceğim de yeterince puan yok ya.
Iron'a geri... Aa, beyler ben iron kılıç yapıyorum. Kılıç.
Dur. Ay yemek yemek.
Eğer
Al sana.
Ve yemek.
sponsor bottayım.
Taner nereye gitti?
Yukarıda yukarıda.
Al sana golden apple atayım.
<laughs> İkimiz de demir set olduk. Aşağıdayım. Golden Apple çok severim. Her gün yerim.
Şuradaki tier bir almadınız değil mi? Hadi diamond. Taner sana çubuk var mı?
Yok. Adamdan bir çubuk düşmedi.
Beyler.
Ya.
Ben de sizi kamera modunda izliyorum.
Aa, kanka şey varmış.
Ne?
Ee, sana demir pantolon var.
Oo karşım.
Eğer demir pantolon vardı versenize.
A, vardı da ben aldım. Dur, dur, dur. Al bak.
Al sana. Al al.
Tamam dur.
Beyler ben bir etrafa bak.
İkimiz de demir set olduk.
Hayır.
Beyler ben bir etrafa bakayım. Yakınlarda adam varsa.
Nerede lan pantolon?
Al attım.
Ben yokken dükkanı açtım kapadım, bana bir teşekkür yok mu?
Beyler sizin bayağı ortalara yakında bir tane adam var.
Tamam.
Leather kafalık Iron Sword. Diğerleri full Iron set.
Nedir kafalık?
Biz de Iron setiz oğlum.
Bir tane daha adam var. Beyler
Benim
Ana botları atmış.
sizin oralarda yine.
benim botum var. Giy alsam mı? Giysem mi diyordum ya.
Kanki gel sana boss vereyim.
Adamda taş kılıç var, bir tane iron.
Vurma.
Bir yemek var bir de.
Hadi boss vereceğim oğlum.
Ver. Boss.
Lan şuraya doğru gitsene oğlum.
Ya ayakkabıya teşekkür ederim abi.
Oho senin vereceğin boss'a da.
Ya yakınlarınızda adam var söyleyeyim.
Oho senin vereceğin boss'a.
Fazladan teknen var mı lan?
Yok kanka kırma.
Evet Taner.
Sen mi kırdın Buğra?
Evet. <laughs>
Defne indirdin mi anne?
Evet. Ya canım azaldı.
Biraz daha açık
Gelme.
Bakıyorum.
Keşke vurabilsem. Abi.
Vurma.
oyna sonra
Sen de bana vuracaktın oğlum. Gel demir kılıç yapacağım.
saat beş
Oğlum gelme bak.
Veya ortada adam var galiba. Bir dakika ben bir ortaya bakıyorum.
Bu ne ya? Daha demin mavi gölge vardı.
Oo kanki demir kılıç. Aa diamond kılıç.
Bana değil mi?
Hayır bana. Çubuk yok ki. Sende çubuk var mı?
Gelin beyler, ortada hiç kimse yok. Ben etrafı kolluyorum.
oraya şey taksa
Taner sende çubuk var mı?
kalemlerin yayları var ya.
Yok.
Aa kanki çubuk çıkartma yolu var. Tekneni şu suya koy, duvara çarp hızlıca. Sana demir kılıç yapalım.
Oraya takarız o sabit.
Hadi kanki hızlı.
Kuruyor, kurulayınca kopuyor işte.
Kanki Cafi.
Şu duvara hızlıca vur.
Abi hareket etmiyor.
Ya dur ben yapayım.
Vay Emirhan.
Ne oldu?
Diamond kılıcı almışız.
He. Ver çubuğu.
Tamam abi.
Vay.
Dur şunları da çubuk yapayım. Altı tane çubuk, istemediğin kadar çubuk. Al.
Tamam bir tane ver yeter.
Biraz seyretme keyfi.
Kanki var ya bu maç bizde belki.
Biz, bence bizde.
Aynen. Al kanka.
Veya ben adamlara bir bakacağım.
Abi yenilmez ikili olduk. Arkamızda adam geliyor. Değil mi?
Öbür şarj cihazlarını üç gün kullanmıyordum değil mi?
Abi gel buraya gel gel. Adam kovalıyorum gel gel.
Tamam takıldım ben.
Ben şarj cihazlarını diyorum üç gün kullanmıyorum.
Veya yakınlarda adam var söyleyeyim.
Ben adam kovalıyordum. Neyse bak.
Teknesini kır.
Bekle ben kırıyorum. Gel buraya.
Kaçtı adam oğlum. Taner gel.
Tim yazdı bize. Ok yaz ok.
Adamda dört tane Gapple var. Golden Apple var dört tane. yirmi üç ok. kırk dört stick.
Oha.
Hack kesin hack.
Hack oğlum, kaç kaç o zaman.
Ortaya gel yazdı.
Siz tamamsınız diyor.
Siz tamsınız aslında da.
Kanka bana şey versene.
Ne?
Ok.
Yok ki. Çakmak taşı var mı sen? Aa ben... Kanki çubukları at. Kanki çubukları at.
Ya ne yapacağız çubuklarımı ya?
Ya ok yapacağım.
Bana ver, sen bana şey ver.
Ya hayır ben yapacağım, ver.
Aha, yapacak kadar benim şeyim de. Abi ortada adam var. İkisi de ezik.
Ya ben bir adama bakıyorum.
Abi ben ok yapayım.
Hızlı hızlı.
Adamda hiçbir şey yok beyler, dalabilirsiniz.
Geliyor geliyor.
İki kişiler. Bir tanesinde bir tane diamond var.
Kanki ne olur ne olmaz golden apple.
Deri, deri chestplate'de.
Allah!
Büyük kapışma be.
Allah! Ye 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 ye.
Taner'e bak. Hadi be Taner gitti. Dal ona, dal ona. Emirhan dal ona.
Abi alırsın abi. Abi ben bütün canını bitirdim.
Oba adamsın.
Arkamdan adam geliyor. Şimdi kaç istersen.
Adam geliyor.
Kanki zaten canım var. Ama yine de kaçacağım.
Adamda bir tane diamond var. Dört tane gapple var. kırk dört tane ok. Stick var. Hack bu. Hack hack.
Abi alırsın abi. Abi ölürsen. <laughs>
Aa kaçıyor.
Az canı kaldı kesin. Aha.
Deathmatch.
Ya al işte ya.
Duyarsan.
Hack'in canı çok az.
Şu yukarıdaki gerizekalı ne yapıyor?
Gapple yiyor. Golden Apple yiyor beyler. Taner izliyor musun?
İzliyorum.
Bir tanesi korkudan ağaca tırmandı.
Yazık. Yanıyorum.
Sana hiçbir şey yok ha ağaçtakinde.
Aldım Emirhan, aldım. Adam takıldı gerizekalı. Ben de aldım.
Aldık, bu maç bende.
Sen de sen de yanacaksın onu. Dal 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 dal.
Oo, yendik yendik. Oo! Beyler videoda maçı yendik.
Vallahi çok iyi oldu ha.
Aynen, acayip bir videoydu.
Neyse.
Evet.
Neredesin?
Hadi.
Neyse neyse.
Emirhan buradayım, arkandayım.
Neyse neyse neyse.
Neyse neyse. Arkadaşlar ee, Taner'in kanalını aşağıda linkte vereceğim. Evet arkadaşlar bugün.
Kanka bir beni dur bir, bir beni izlesenize. Dur bir kanka bir dur bir beni çek.
Neredesin?
Dur bir kanka bir beni çek.
Nerede?
Çekiyor mu beni? Görüyor mu beni?
Ya bak hack'e bak. <laughs> Oğlum.
Ne oldu, ne yaptı?
Oo.
Vay hack.
Taner ban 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 yiyeceğim.
Parkurun sonuna git. Ka- parkurun sonuna git kanka.
Evet arkadaşlar, sizin için parkuru bitirdim.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.